Merhaba güzel dostlarım, Ayaz Hocanızla birliktesiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda çizgi tamamlama, desen tamamlama etkinlikleri yapacağım. Bilsem sınavlarında bu konuyla ilgili soru bekliyorum ve dersimize başlıyorum. Evet, ekrandaki soruyu hatırladınız. Bu soruyu bir önceki videomuzda size sormuştum. Bir dizi sorusuydu. Bu sorunun yanıtını vereceğim ve bugünkü konumuza, çizgi tamamlama konusuna geçeceğim. Şimdi güzel dostlarım, bir döndürme sorusuydu bu soru. Şimdi şu köşeye dikkat edelim bakın. Bu köşe şöyle 45 derece döndürülmüş, bu hale gelmiş. Sonra bakın yine bir 45 derece daha döndürülmüş, buraya gelmiş. Sonra yukarı gelmiş. Şimdi nereye gelecek? Şimdi de şu köşeye gelecek bakın. Şurası bakın şu şekilde. Şurada olacak. Bakıyoruz. Evet, cevabımız B seçeneğidir diyoruz. Size sorduğum soruyu cevapladım. Bugünkü sorularımıza geçiyoruz. İlk sorumuz ekranda çizgi tamamlama sorusu. Bu sorular çok basit sorular. Çizgileri tamamlıyoruz. Özellikle şu köşelere dikkat ediyoruz. Siz zaten bu sorunun cevabını bulmuşsunuzdur. Cevabımız B seçeneği olacak. Bakın şu köşeden bir tane çizgi giriyor. Bakın A'da yok böyle bir şey. C'de yok, D'de yok. Cevabımız B seçeneğidir. İkinci sorumuzu açtım. İkinci sorumuzda 4 farklı çizgi var ve 2 farklı renk var. Çizgilerin yerlerine dikkat ediyoruz. Hatta C şıkkını hemen eleyebiliriz. Çünkü bakın şu iki dikey çizgi ortada. Onun için bunu eliyorum. Çizgilerin renklerine de dikkat ediyoruz. Mavi çizgi üstte olacak. B şıkkında kırmızı çizgi olduğu için bunu da eliyoruz. Kırmızı çizgi solda olacak. A şıkkında mavi çizgi solda olduğu için bunu da eliyoruz. Geriye zaten D seçeneği kaldı. Cevabımız D seçeneğidir diyoruz. Üçüncü sorumuzda çizgilerin sayısı arttı. 3 farklı renk var. Yine çizgilerin yerine ve rengine dikkat ediyoruz. Şıklardan gidebiliriz. D seçeneğinde şurada kırmızı olduğu için bakın eleriz D seçeneğini. C seçeneğini şu yeşilden dolayı eleriz. Burada yeşil var, kırmızı olması lazım. Evet. B seçeneğinde bakın biraz yukarıda olduğu için ve şurası bakın farklı olduğu için eleriz B seçeneğini. Evet, cevabımız A seçeneğidir deriz. Can dostlarım, videomuzun başında da söylediğim gibi bu sorular basit sorular. Sadece biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Buraya 4 yazalım. 4. soruya geldik. Bu soruda da bakın çizgilerin giriş ve çıkış yerleri farklı. Kalından inceye doğru geçişler var. Buna dikkat edeceğiz.
Evet, yine eleyelim. C seçeneği olamaz. Çünkü mavi bakın şuradan girmiş. Değil mi? Bunu eliyoruz. Evet. D seçeneği olabilir mi? D seçeneği olabilir. Peki B seçeneği olabilir mi? B seçeneği olamaz. Çünkü yeşil burada bakın. Bunu eliyoruz. A seçeneğinde iki tane yeşil var. İki tane mavi olması lazım. Bunu eledik. Cevabımız D seçeneğidir diyoruz. Beşinci sorumuzu size Instagram hesabımızdan da sormuştum. Bizi Instagram'dan takip edenler bu soruyu hatırlayacaktır. Yine 3 farklı çizgi var. Yine şıklardan giderek yapabiliriz. A seçeneği olabilir mi? Olamaz. Çünkü bakın şu lacivert şuradan giriyor. B seçeneği olabilir mi? B seçeneği de olamaz. Çünkü şu sarı şu üst köşeden giriyor bakın. Evet, bu ikisini eledik. C seçeneği olabilir mi? C seçeneği de olamaz. Çünkü bakın şu kırmızı biraz kaydırılmış, gördünüz mü? Normalde burada olması lazım. Biraz daha sağda burada. Burada sola yakın bakın. C de olamaz. Evet, cevabımız D seçeneği olacak. Devam ediyoruz. 6. sorumuza geldik. 6. sorumuzda çizgilerin kalınlıkları da değişmiş. Evet, buna dikkat etmeliyiz. Yine şıklardan bakalım. A seçeneği olabilir mi? A seçeneği olamaz. Çünkü bakın mavi burada kalın, yukarıda ince. Bunu eliyoruz. B seçeneği olabilir mi? B seçeneği olamaz. Çünkü bakın şu sağdaki kırmızı ince, şu ikisi aynı. Normalde burada kalın olması lazım. Bunu da eledik. C ve D kaldı. Evet, D seçeneğini de eleriz. Çünkü siyah burada ince, kalın olması lazım. Onun için cevabımız C şıkkıdır diyoruz. Güzel insanlar, bu tarz sorularda sadece düz çizgiler olmaz. Ekranda gördüğünüz gibi oval çizgiler de olabilir. Buraya 7 yazalım. Evet, iki tane çember var. Çemberin bazı kısımları gösterilmemiş. Evet, hangisi olacak? Seçeneklere bakalım. Yine çizgilerin kalınlıklarına, inceliklerine dikkat ediyoruz. Giriş yerlerine dikkat ediyoruz. Evet, D seçeneği olamaz. Çünkü kırmızı ince olması lazım, değil mi? Bunu eleyelim. A seçeneği olamaz çünkü mavi kalın olması lazım. Bunu da eleyelim. Şimdi giriş yerlerine bakalım. Evet, C seçeneği olamaz çünkü bakın mavi buradan çıkmış. Bunu da eledik. Evet, geriye hangisi kaldı? B seçeneği kaldı. Cevabımız B şıkkıdır.
Evet, 8. soruya geldik. Farklı çizgiler var. Oval çizgiler var. Geniş başlayıp daralan çizgiler var. Yine çizgilerin yerlerine dikkat edeceğiz. Önce D şıkkını eleyelim. Çünkü kırmızı ortada burada bakın. Bundan dolayı eledik. C şıkkını eleyelim çünkü şu çember yukarıda kesişmiyor. İçeriden geliyor. Bunu da eledik. Evet. A şıkkını da eleyelim çünkü bakın mavi sağ tarafta olacak. Ortada böyle olmayacak. Bunu da eledik. Evet, cevabımız B şıkkı olacak yine. 9. sorumuz yine benzer bir soru. Çizgilerin hepsi tek renk. Ama burada dikkat ederseniz bakın ince başlayıp kalınlaşan sonra tekrar incelen bir çizgi var. Buna dikkat edeceğiz. Evet, önce C şıkkını eleyelim. Çünkü bakın şu çizgi ortada olacak. Sonra D şıkkını eleyelim. Bakın şurada temas olmayacak. Şimdi A mı B mi? Evet, cevabımız A seçeneği olacak. Çünkü bu kadar içeride olmayacak. Elips olan bu şekil. Cevabımız A şıkkıdır diyoruz. Ve son soruya geçiyoruz. Ve son sorumuz ekranda 10. sorumuz. Her zamanki gibi bu soruyu siz yanıtlayacaksınız. Yine 3 farklı çizgi var. Tek renk var, lacivert çizgiler. Çizgilerin şekline, rengine, yerine dikkat edeceksiniz. Sorumuzu cevaplayacaksınız. Cevabınızı aşağıya yorumlar bölümüne yazacaksınız. Yorumlar bölümüne her zamanki gibi güzel ifadelerinizi bekliyorum. Bizi yine Instagram adresinden takip edebilirsiniz. Instagram üzerinden bize mesajlarınızı iletebilirsiniz. Yine bizim üyelerimiz için hazırladığımız ayazhoca.com online soru bankamızı inceleyebilirsiniz. Bu sorunun cevabını bir sonraki videomuzda size vereceğim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyor. Hepinize esenlikler diliyorum. Kalınız sağlıcakla.